Merhabalar değerli Dost T V izleyicileri. Bugünkü Ayetler ve İbretler programında da Kur'an-ı Kerim'in önümüze serdiği, toplum hayatımızla ilgili olarak önümüze serdiği ibret tablolarından birine göz atmaya çalışacağız. Bugünkü ayetimiz Hud suresinin yüz on üçüncü ayeti. Burada şöyle buyuruluyor. Zulmedenlere meyletmeyin, yoksa ateş size de dokunur. Zulmedenlere meyletmeyin, yoksa ateş size de dokunur. Sizin Allah'tan başka dostunuz zaten yoktur. Sonra kimseden yardım görmezsiniz. Evet, burada temas edilen adalet konusu varlık aleminin en esaslı bir kanunu ve bir müminin de en başta gelen özelliklerinden biri değerli izleyiciler. Bunun zıttı olan zulüm ise imana da zıt olarak düşünülebilecek en önemli kavram. Onun için olgun bir müminden söz ettiğimiz zaman yapısı itibariyle, tabiatı itibariyle adalete meyilli, zulümden ise en çirkin, en tiksindirici bir şey olarak nefret eden bir insan e, aklımıza gelir. Ve bu hakikatin en parlak şahitleri de Peygamber Efendimizin sahabileridir. Çünkü onlar umumen adil olarak tanınırlar ve onlardan hangisine bakacak olsak adaleti bir ahlak olarak benimsemiş, zulmün her çeşidinden de nefret eden bir insan buluruz karşımızda. İşte bu ayet-i kerime müminin sahip olması gereken bu özelliği çok önemli bir uyarıyla, şiddetli bir tehditle vurguluyor. Ve insanlara sadece zulmetmekten değil, zulme taraftar olmaktan, zulmü alkışlamaktan da değil, zulme boyun eğmekten de değil, zulme kalbinin gizliliklerinde dahi bir eğilim duymaktan şiddetle sakındırıyor. Kalbinde dahi bir eğilim duymaktan şiddetle sakındırıyor. Ve bu ayet-i kerime bu durumda böylelikle şöyle bir ilkeyi de bize ders veriyor ki müminin bir defa adil olması, kendi başına yani iyi davranışlar yapması yetmez. O iyilikleri sergilediği gibi kendi davranışlarında, sözlerinde iyilikleri, güzellikleri sergilediği gibi kötülüğe de arka çıkmamakla yükümlüdür. Kötülüğe arka çıkmamakla yükümlü olduğu gibi kötülüğe tabiatında bir meyil duymamakla da yükümlüdür.
Tabi bunun ötesinde bir de kötülüğe engel olmak var ki o ayrı bir konu. Biz sadece bu ayetin önümüze serdiği ibret tablosu itibariyle kalpte meyil duymama konusuna e, eğiliyoruz. İşte bilhassa zulüm söz konusu olduğunda kalben en küçük bir eğilim dahi duymamak çok büyük bir önem taşıyor. Çünkü insan topluluklarında zulüm nasıl başını almış, hakim olmuş diye sorduğumuz zaman tarihin hangi devrine bakacak olsak temelini burada görüyoruz. Kalplerdeki eğilimlerde görüyoruz. Çünkü hemen hemen tarihin hiçbir devrinde, hiçbir toplumda zalimler çoğunluğu elde ederek bir çoğunlukla insanlar üzerinde zulmetmiş değillerdir. O çoğu zaman ya bir şahıstır veya bir zümredir. Fakat onları hoş görenler, onlara arka çıkanlar, şu veya bu mülahazayla destek olanlar, hatta kalplerinde onların zulmüne karşı bir eğilim, bir hoşgörü duyanlar, bu davranışlarıyla, bu halleriyle o zalimler hesabına bir manevi çoğunluk teşkil etmişler ve zulmün bu şekilde toplumlarda yer almasına meydan vermişlerdir. Ki Bediüzzaman Kastımın Lahikası adlı eserinde yer alan mektuplarından birinde bu duruma çok özlü bir tespitle yer verir. Ve şöyle bir tespit yapar. Evvela bir topluluğa gelen ilahi cezaların, musibetlerin çoğunluğun hatası yüzünden geldiğine dikkati çeker. Bir topluluğa ilahi bir ceza, semavi bir tokat veya bir musibet, şu beşer eliyle de olsa bir musibet geldiği zaman o toplumun ekseriyetinin, çoğunluğun hatası yüzünden gelmiş demektir. Bu bir. İkincisi, aslında insanları saptıranlar, Allah yolundan alıkoyanlar, kötü yola sevk edenler, onlar üzerinde zulüm ve baskı uygulayanlar toplum içerisinde çoğu zaman çoğunluk değillerdir. Hatta azınlık da değil, Bediüzzaman'ın bu eserinde, bu mektubunda ifade ettiği gibi ekalli kalil, yani azınlığın da azınlığıdırlar. Fakat insanların çoğunluğu onların bu durumunu teşhis etmekte sağduyulu davranmaz. Onların zulümlerini hoş görür veya şu veya bu şekilde onlara gerekçe uydurur veya mühimsemez. Yahut onların binlerce insanın hukukunu çiğneyen davranışlarını bazen küçücük bir iyilikleriyle örtbas ediverir ve onlara taraftar olur. Onların bütün bu cinayetlerine bir küçücük iyilik sebebiyle hoş görür.
Ve onlara taraftar olmak suretiyle onların arkasında manevi bir çoğunluk teşkil eder. İşte zulmedenler bu suretle arkalarına çoğunluğun taraftarlığını alarak o toplumda manevi bir çoğunluk elde etmiş olurlar. Ve böylece Bediüzzaman bu mektubundaki tespitine göre çoğunluğun hatası yüzünden gelen ilahi cezalar, musibetler, maddi ve manevi musibetler için gerekçe hazırlanmış olur. O safdil taraftarlar bu hareketleriyle biz böyle cezalara hatta daha da fazlasına müstahakız derler. Bir yandan dilleri bu, da, bu musibeti başımızdan kaldır diye dua ederken hareketlerde daha fazlasını ver diye dua eder. Fakat hal diliyle edilen dualar daha güçlü olduğu için bu hareketleriyle haklarındaki musibetin, cezanın daha da şiddetlenmesine sebebiyet verir ki Enfal suresinin yirmi beşinci ayeti de bizi böyle bir durumdan sakındırıyor değerli izleyiciler. Öyle bir fitneden sakının ki içinizden sadece zulmedenlere isabet etmekle kalmaz. Öyle bir fitneden sakının ki içinizden sadece zulmedenlere isabet etmekle kalmaz. Şunu da bilin ki Allah'ın cezası pek çetindir. Evet, Kur'an-ı Kerim bu ayetiyle, yani zulmedenlere en küçük bir eğilim dahi duymayın şeklindeki uyarısıyla sonunda bütün bir toplumu kuşatma istidadı taşıyan felaketleri kaynağında önlüyor değerli izleyiciler. Kaynağında önlüyor. Çünkü onun kaynağı kalptir. Eğer bu davranışlar kalpten davranışlara yansıyacak olursa ondan sonra onu önlemek fevkalade zordur. Çünkü davranışlara yansıdığı anda artık bir eyleme geçmiş demektir. Ama daha kalpteyken bir mümin özellikle kendi içerisinde, kendi içine yönelik bir muhasebeyle durumu ciddi bir şekilde kontrol altına alma şansına sahiptir. Bir insan kendi hakkından vazgeçebilir. Buna ayetler bu kapıyı açık tutuyor. Hatta bir fazilet olarak da, yani kişisel hukukuysa eğer bir fazilet olarak da bize ders verebiliyor. Ancak kendisinden başkalarının hakkı hakkında böyle bir fedakarlık hakkına hiçbir surette sahip değildir. Hatta ayetler daha önceki programlarımızda gördüğümüz gibi böyle durumlarda başkalarının hukukunu koruma görevini topluma, dolayısıyla da o toplumun her bir bireyine toplu olarak bir yükümlülük olarak bunu verir. Onun için bir mümin hiçbir şekilde o toplumu kuşatan haksızlıklara e, taraftar olmak, hoş görmek veya kalbinde onlara karşı bir eğilim duymak gibi bir e, duruma asla düşmez, düşmemelidir. Çünkü iman teorik bir bilgiden ibaret değildir. Yani e, ben Allah'a iman ettim, Allah'ın sıfatları şudur, o vardır, birdir. Bunu demekle iman işi bitmiş olmaz. İman hayata yansıyan bir haldir her şeyden önce. O bir ahlaktır, bir yaşayıştır. Ve bu yaşayışta, bu hayat tarzı da temelinde her şeyden önce adalet esası üzerine kurulmuştur. Onun için bir müminin yapısı, bünyesi bir defa zulmün her çeşidini, haksızlığın en küçüğünü bile doğal bir refleksle reddeder. Yahut reddetmesi gerekir. Ki bu artık kişinin imanındaki kuvvet derecesine bağlı olan bir durumdur. Ve şurası da bir gerçektir ki eğer insanlar Kur'an'ın öğütlediği gibi huzur ve adalet içerisindeki bir hayata bu dünya üzerinde kavuşacaklarsa, böyle huzur ve adalet içerisindeki hayatlar evvela bu prensibi kendi hayatları, kendi bireysel hayatları içerisinde uygulamış, bir hayat ilkesi haline getirmiş, bir ahlak haline getirmiş olan bireylerin vücuda getirdiği toplumlarda yaşanacaktır. Bunu da unutmamamız gerekir. İşte onun için sık sık insanın hele böyle her taraftan e, zulümlerle kuşatılmış insanlığın şu günkü e, devresinde yaşayan insanların sık sık kendisini şu ayet-i kerimenin, Hud suresinin yüz on üçüncü ayet-i kerimesinin ışığında hayatını, davranışlarını, huyunu, ahlakını kontrol etmesi ve ciddi bir muhasebeden geçirmesi gerekir. Onun için bu ayeti bir daha hatırlayalım. Zulmedenlere meyletmeyin, yoksa ateş size de dokunur. Sizin Allah'tan başka dostunuz zaten yoktur. Sonra kimseden yardım görmezsiniz. Evet değerli izleyiciler, bugünkü Ayetler ve İbretler programında da Hud suresinin yüz on üçüncü ayetinin toplum hayatımızla ilgili olarak önümüze serdiği bir ibret levhasına bakmaya çalıştık. Bir sonraki Ayetler ve İbretler programında tekrar beraber olmak dileğiyle hepinize hoşça kalın.